Osmanlı Tarihi. Yazar Osman Nuri Topbaş, seslendiren Hümeyra Zeki. Sultan II. Murad Han 6. Osmanlı padişahıdır. Babasının vefatı üzerine tahta geçen II. Murad o sırada 18 yaşındaydı. Yaptığı ilk icraatı babasının cenazesini Yeşil Cami türbesine defnettirmek oldu. Cenazenin defninden bir gün sonra Yıldırım Han'ın damadı olan Emir Sultan Buhari Hazretleri II. Murad'a kılıç kuşandırdı. Böylece yüzyıllarca devam edecek kılıç kuşanma merasimlerinin ilki bir mana sultanı tarafından gerçekleştirilmiş oldu. Osmanlılarda padişahlık alameti taç değildir. Her ne kadar lakab olarak tacdar kelimesi resmi metinlerde geçerse de bir padişahın padişahlığı biat ve kılıç kuşanma ile gerçekleşirdi. Bu 36. Osmanlı padişahı olan Sultan Vahidüddin'e kadar hep böyle devam etmiştir. İstanbul'un fethinden sonra kılıç kuşanma mahalli Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin türbesiydi. Bunun için yapılan merasime kılıç alayı denirdi. Yeni padişahın taktığı kılıç, Topkapı Sarayı Hümayun'unda muhafaza edilen Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ait kılıçtı. Bu kılıcı padişaha devrin en muteber din adamı takar, sonra da cehri bir dua ile padişah tebrik edilirdi. Ecnebilerin tebrikleri için Edirne Kapı surlarının iç tarafına bir otağı hümayun kurulurdu. Çünkü 1839 Tanzimat Fermanına kadar Eyüp havalisine gayrimüslim ayağı bastırılmazdı. Çünkü bu havalide bilinen veya bilinmeyen birçok sahabi medfundur. Yani bu arazi mübarek sahabi kanlarıyla sulanmış ve onlara meşhed olmuştu. Padişah ecnebilerin tebriklerini kabul ettikten sonra Yeniçeri kışlalarına giderdi. Yeniçeri kışlaları Zeyrek ve Şehzade başından başlar Karaköy'e kadar uzanırdı. Merkez bina Karaköy'deydi. Orta tabiriyle ifade edilen Yeniçeri tabur veya tümenlerinin bir numaralı askeri padişahtı. Yeniçeri ordusu bir nevi hassa ordusu mevkiindeydi. Sistemin mükemmelliğine bakınız ki hepsi birer devşirme olan Yeniçeriler padişah muhafızı mevkiinde bulunurlar ve doğdukları topraklara doğru her yaz yapılacak cihat seferleri için daima büyük bir heyecan içinde hazır bulunurlardı. Doğdukları topraklara ilahi kelimetullah gaye ve aşkıyla fütuhata giderlerdi. Bunun en calibi dikkat tezahürü de bu kılıç kuşanma merasiminde ortaya çıkardı.
Ecnebi tebriklerini kabul ettikten sonra Yeniçeri kışlalarının merkez binasına gelen padişaha Yeniçeri ağası bir kupa şerbet ikram ederdi. Hazır olan kesedar da boşalan kupayı altınla doldururdu. Yeniçeri ağası bunu alıp geri geri huzurdan çekilirken asker kullarının siz padişah hazretlerinden niyazı odur ki ilk seferimiz Batı Roma üzerine ola derdi. Padişah da inşallah sözüyle bu talebe iştirak ederdi. Ardından bütün askerler de hep bir ağızdan inşallah diye bağırır ve böylece merasim biterdi. Bu anane de 1826 yılında Yeniçeriliğin ilgasına kadar hep böyle devam etmiştir. Sultan II. Murad Han'ın devrinde başlamış olan bu kılıç kuşanma merasiminin üzerinde durulması gereken iki nokta vardır. 1. Padişahlar hükümdarlığın vakar ve heybetini muhafaza etmek ve bir suikasta düçar olmamak için tek başlarına yemek yerlerdi ve yemekleri de kurşunla mühürlenmiş kapalı kaplarda gelirdi. Padişah yemeğinden mesul olan aşçıbaşı şahsi mührü ile bunları mühürlerdi. Yukarıdaki misalde görüldüğü üzere yeni padişahlar kılıç kuşanma merasiminin sonunda yalnız Yeniçeri ağasının sunduğu şerbeti içmekte beis görmezlerdi. Aslen devşirme olan bu topluluğa karşı gösterilen bu itimat aynı zamanda sistemin mükemmelliliğinin bir tezahürüdür. Zira Osmanlı'nın devamını sağlayan temel saiklerden biri de içindeki muhtelif unsurları hak, adalet, muhabbet ve iman heyecanıyla dolu bir Osmanlı potasında eritmesidir. 2. Osmanlılar uzun asırları dolduran fütuhatı mevhum bir kızıl elma idealiyle daima canlı tutmuşlardır. İstanbul'un fethinden sonra Kızıl Elma Batı Roma olmuştur. 1828'de Rusların Doğu cephesinde Bayburt'a, Batı cephesinde de Edirne'ye sarkmaları gibi hazin hadiseler hatırlanırsa, bundan 2 sene öncesine kadar padişah ile askerinin ilk seferin Batı Roma üzerine olmasına dair ahitleşmelerinin ne kadar ehemmiyetli olduğu anlaşılır. İkinci Murad Han tahta geçince Bizans İmparatoru onun cülusunu tebrikle beraber sultanın kardeşlerinin kendilerine verilmesini istemek gibi bir küstahlıkta bulundu. Güya onların tahsil ve terbiyelerine itina edecekti ve güya İkinci. Murad Han bu şekilde huzur ve sükun içinde olacaktı. Hakikatte ise şehzadeleri rehin gibi tutarak Osmanlı'nın muhtemel bir fetih hamlesinden korunmak istiyordu. Bu sahte ve yakışıksız teklife karşı Sultan II. Murad'ın cevabı gayet vakur ve kesin oldu. Bayezid Paşa vasıtasıyla Bizans elçilerine şöyle dedi: Bizans hükümdarına söyleyiniz. Bir Müslüman evladının gayrimüslimler nezdinde terbiye edilmesi şeriat-ı Muhammediye'ye muvafık değildir. Yine hükümdarınıza söyleyiniz ki bir daha bu tür talepleriyle dostane münasebetlerimizi ihlal eylemesin. İkinci Murad Han'ın bu davranışı üzerine Bizans elinde bulundurduğu Şehzade Mustafa'yı padişahın amcasını tahrik ederek Osmanlı'yı parçalamak istediyse de muvaffak olamadı. Düzmece Mustafa olarak tarihe geçen hadise kısa zamanda manevi yardımların da vaki olmasıyla bertaraf edildi. Bu manevi yardımı Emir Buhari Hazretleri şöyle anlatır. Padişahlık Sultan Murad Han'dan alınmıştı. Hazreti Habibullah ile 3 defa buluştum. Tazarru ve niyaz edip ayağına düştüm. Sultan Murad'ın saltanatta bırakılmasını istirham eyledim. Bu dua ve himmetin bir bereketidir ki o esnada büyük ve güçlü bir ordu ile 2. Murad Han'ın karşısına çıkmış bulunan Şehzade Mustafa'da şiddetli bir burun kanaması hastalığı peyda oldu. Öyle ki burnundan akan bu kan 3 gün 3 gece durdurulamadı ve şehzadeyi ölüm derecesinde mecalsiz bıraktı. Onun bu halini gören etrafındakilerin birçoğu da 2. Murad Han'ın tarafına geçti. Nihayet Şehzade Mustafa savaşta muvaffak olamayacak bir hale düştü ve kolaylıkla bertaraf edildi. Bundan sonra 2. Murad, Düzmece Mustafa hadisesi dahil Bizans'ın yapmış olduğu sayısız entrikalara son vermek, hususiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine mazhar olabilmek niyet ve azmiyle İstanbul'u kuşattı. Sur dışındaki bütün Bizans topraklarını daha evvel ele geçirmişti. Muhasaraya Emir Sultan Hazretleri de 500 müridiyle iltihak etti. Daha birçok meşayih ve mana erlerinin iştirak ettiği bu kuşatma 4 ay sürdü. Ancak o sırada biraz da Bizans'ın tahrikleriyle Anadolu'da patlak veren gaileler dolayısıyla yine kesin neticeye varılamadı. Bununla birlikte 2. Murad Han devleti Yıldırım devrindeki o büyük ihtişama ulaştırdı. Hatta daha da ileriye götürdü. Bu yolda hem kuvvet ve kudret hem de irade ve basiretiyle hareket ederek kısa zamanda bir bir hedeflerine ulaşmayı başardı. Anadolu'daki birliği teminde hayli mühim adımlar attığı gibi Avrupa'da da eski fütuhatı aynı canlılıkla devam ettirip Osmanlı'yı dünyanın en büyük devleti haline getirdi. Artık devletini böylesine bir ihtişama yükselten 2. Murad Han'ın önüne harp etmek için çıkan krallar bile canlarını kurtarmak endişesiyle çareyi kaçmakta buluyorlardı. Bir defasında 2. Murad'a yenik düşen Alman kralı atına atladığı gibi savaş alanını terk etti ve kendisini emin hissettiği bir yere varana kadar hiç durmadan kaçtı.
Bu ihtişama rağmen Sultan II. Murad'ın takip ettiği siyaset gayet akıllıca ve yerli yerindeydi. Aşağıdaki hadise onun ince siyasetinin dahiyane bir misalidir. Yıldırım Bayezid'i Ankara'da mağlup eden Timur, Osmanlı'yı ancak birkaç yıl sürecek bir haraca bağlamıştı. Ondan sonra İlhanlılar Timur'un yerine kendilerinin kaldığını söyleyerek bu haracı almaya devam ettiler. Bu haraç 2. Murad Han'a kadar verilmişti. 2. Murad zamanında tamamen toparlanıp güçlenmiş olan Osmanlı'nın paşaları sultana, "Padişahım, bunlara ne diye haraç veriyoruz? Artık başımızdan def edelim" dediler. Son derece akıllı ve firasetli bir sultan olan 2. Murad bu hissi talebe şu ibretli cevabı verdi. Onlar bizim yükselişimizin ve şu anki kudretimizin farkında değiller. Şayet şimdi biz istedikleri parayı onlara vermezsek giderler, sıradan da olsa bir ordu toplayıp üzerimize gelirler. Gerçi mağlup olurlar ama Müslüman kanı akar. Dolayısıyla siz onlara istedikleri parayı şu an için verin. Zira para için Müslüman kanı akıtmak istemem. Ancak İlhanlı elçilerine öyle gösteriler yapın ve ordumuzun ihtişamını seyrettirin ki sahip olduğumuz kuvvet ve kudretin farkına varsınlar da bir daha kendilerinden çok üstün olduğu muhakkak olan bu devlet-i aliyeden haraç isteme cüret ve cesaretini gösteremesinler. Gerçekten de netice 2. Murad Han'ın beyan ettiği şekilde tahakkuk etti. Bu siyasi incelik ne kadar büyük bir dehayı ve İslami bir hassasiyeti sergilemektedir. Müslüman kanı akmasın diye galip gelinecek bir harbi çok mahirane bir surette bertaraf edebilmek elbette ki Allah yolunda duyulan pek yüce bir mesuliyetin parlak bir tezahürüdür. İşte Osmanlı'yı yücelten en müessir amillerden biri de bu zihniyettir. İkinci Murad Han oğlu Fatih'in doğumu yaklaşınca sabaha kadar uyuyamamış, gece boyunca Kur'an-ı Kerim okumuş ve doğacak çocuğun müjdesini beklemişti. Tam Sure-i Fetih okuyordu ki beklediği müjde geldi. Sultanım, müjdeler olsun, bir oğlunuz oldu dediler. Sultan Murad Han gayri ihtiyari bir şekilde elhamdülillah, Ravza-i Murad'da bir gül-i Muhammedi açtı dedi. Adını Mehmet koydu ve şu Şehzade Mehmet'in kudum şanına aleme gülab-ı meserret saçılsın diye ferman eyledi. Doğumuyla kendisini son derece sürura gark eden bu şehzadesini Mükemmel bir eğitime tabi tutarak onun her bakımdan müstesna bir şekilde yetişmesini sağladı. Öyle ki 2. Mehmet 12 yaşında iken bile tahta oturtulabilecek bir seviyeye gelmişti. Nitekim oğlundaki bu seviye ve istidadı gören Sultan II. Murad Han büyük bir sır ve feragatle tahtı ona bırakıp kendisi Manisa'da uzlete çekildi. Sultan II. Murad Han'ın tahtı oğluna bırakması tarihin en mühim hadiselerindendir. Bu feragatin en büyük hikmeti sultanın derviş meşrep bir tabiata sahip bulunması yanında İstanbul'un fethini sağlığında görebilmeyi murad etmesiydi. Zira Sultan II. Murad Han da İstanbul'u alıp gülzar yapmak iştiyakı ile yanan bir padişahtı ve bu hususta fethin tahakkuku için büyük bir gayret sarf ediyordu. Ta ki Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ile görüşene kadar bu istikametteki gayret ve hamlesi devam etti. Ancak o büyük Allah dostunun İstanbul'un fethi ile alakalı işaretlerini alıp Fethi Mübin'in evladı Mehmet tarafından gerçekleştireceğini öğrenince bu malumatı canı gönülden tasdik ile bu yoldaki siyasetini yeniden düzenledi. Ancak fethi hayattayken görmek iştiyakının ağır basması üzerine tahtı o sırada henüz 12 yaşında bulunan oğlu Mehmet'e bıraktı. Sultan II. Murad Han ile devrin büyük mana sultanlarından olan Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin görüşme ve mukalemeleri rivayetlere göre şöyle olmuştur. Hak dostlarından Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin feyizli ve bereketli irşadları neticesinde etrafında toplanan müridan hayli çoğalmıştı. Hazreti Pir'in ismi Ankara dışına taşmış, bütün memlekete yayılmıştı. Ancak kendisini son derece sevenler olduğu gibi haset eden kimseler de vardı. Nitekim bu hasetçilerden bazıları onun mübarek adını duyup da kendisini merak eden Sultan II. Murad Han'a Hacı Bayram-ı Veli Kuddise Sirruh hakkında yanlış malumatlar verdiler. Fakat Sultanın Hacı Bayram Veli Hazretlerini sevenlerden de aldığı bir takım bilgiler vardı. Dolayısıyla Hazreti Pir için söylenen devlet aleyhine adam topluyor hezeyanına kapılmayıp oldukça çok sayıda müridanı vardır. Bunlar tarlalarda çalışır ve fakir fukaraya yardımda bulunurlar şeklinde aldığı malumatı da göz önünde bulundurarak hareket etti. Sakın hürmette kusur etmeyesiniz diyerek Hacı Bayram-ı Veli'ye iki elçi gönderdi ve onu Edirne'ye davet etti.
Gelen elçilerden manen haberdar olarak onları Ankara'nın girişinde talebesi Akşemseddin ile birlikte karşılayan Hacı Bayram-ı Veli Sultanın davetini kabul etti. Yine Akşemseddin ile birlikte Edirne'ye geldiğinde de Sultan tarafından büyük bir tazimle karşılandı. İkinci Murat zaruret dolayısıyla payitahta çağırmak durumunda kaldığı bu büyük veliye, "Efendim, sizlere hayli zahmetler verdik," dedi. Hacı Bayram-ı Veli Sultanın bu ifadesine güzel ve bereketli neticelerde sebepler ve zahmetler yok olur mukabelesinde bulundu. Bu büyük pir ile Sultan uzun uzun sohbetler yaptılar. İkinci Murad Han, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine muhtelif ve deruni sualler sordu. Aldığı cevaplar karşısında son derece memnun kalarak ayağa kalktı ve Hazreti Pir'in ellerine sarıldı, öpmek istedi. Ancak Hacı Bayram-ı Veli ellerini çekti ve sultana şöyle dedi: "Siz Müslümanların dünya işlerini çekip çeviren devletli bir sultansınız. İşiniz devlete ve millete nizam vermektir. Bizim dahi işimiz ise ahaliyi bu devlete layık kılmaktır. Sizlere duacıyız. Biz halka hizmeti büyük bir ibadet sayarız. Size gelince büyük dedenizin buyurduğu cihadı terk etmeyiniz düsturuna uyduğunuz takdirde fütuhatınız genişleyecek. Bir gün Roma topraklarını da tamamen ele geçireceksiniz." İkinci Murad Han ile bu büyük Allah dostu arasında adeta bir şeyh mürid alakası başladı. Sultan onun sohbetinde erimiş, padişahlık kisvesinden sıyrılarak samimi bir mürid durumuna gelmişti. Osmanlı padişahlarının birinciden sonuncuya kadar hemen hepsi alim, şair, sanatkar ve mutasavvıf idiler. Hemen her padişah devrin en muteber meşayihinden birine intisap eder ve onun irşadıyla yürürdü. Zahirdeki ihtişam ve muzafferiyetlerin arkasında böyle bir manevi dünya ve destek daima mevcut ola gelmiştir.